Bisikletine bin ve gez. Olur mu?
Anlaş.
Neden? Neden olmaz anneciğim?
Ben istemiyorum dedim.
Canın istemiyor dedin. Hmm, tamam. Sen bilirsin.
Ben bir
Evet. Ama çok güzel pembe, kırmızı ve mavi renkli.
Mahkemede nane bey.
Evet anneciğim.
Mahkemede nane bey.
Evet, çok hoşmuş.
Ama etine çiğ.
Evet.
Anne ama bebekler çiğniyor buna.
Sığmıyor. Bu biraz küçük, bebekler büyük anneciğim.
Ama çocuk çayı buna gidiyor ama buna buna çiğniyor.
Aa, bebeğini attım, benim elime geldi. Bu bebekler çok üzüldü bence.
Evet, o da
Neden atıyorsun bebeklerini?
benim ettim.
İstemesin canın.
İstedim.
Ay, annene bağırıyorsun galiba. Seni seviyorum. Nereye gidiyorsun gene?